O durumlara düşmekten hiç hoşlanmıyorum yani.
Güzel miydi kız?
Yani hatırlamıyorum.
Oğlum yazdığı zaman bakmışındır bir.
Mezun, mezun olalı iki yıl oldu zaten abi yani.
Tamam abi yazdığı zaman bir bakmadın mı fotoğrafına kimdi bu diye?
Hiç hatırlamıyorum. Yani şu an bile kim olduğunu bile hatırlamıyorum doğru düzgün ya gerçekten. Güzel miydi?
Sen de böyle çok tatlı bir yalancı tandans alıyorum. Fark ettiniz mi? Yo abi hatırlamıyorum yani. Biri ama yani sincap mı kadın mı onu bile bilmiyorum öyle söyleyeyim. Bir şey yazmış ama yo yo hiç aklımda değil falan. Yani bir cool'u oynuyorum bir Brad Pitt halleri ama yani yemezler ya. O kızın da kim olduğunu da hatırladığına ben adım kadar eminim.
Yok gerçekten adını bile hatırlamıyorum şu anda ya.
O kıza cevap yazmasan da bütün İstanbul benim üstümden geçsin. O kadar net. Ne oldu ya bir anda? Bunu alkışlayamazsınız. Ben niye şaştım? Ne olur cevap vermiş ol.
Ya <laughs> cevap verdim ama ilk
Heh! Gerisini siktir et. Vermiş vermiş. Allah'ıma çok şükür cevap vermiş. Ne verdiğinin hiç önemi yok. Verdin konuyu kapat ya bitti.
ama verdim verdim.
Bir daha risk alamam. Bitti gitti tamam. Instagram'da.